Herkese merhaba. Yeni telefonum olan iPhone on birin kutu açılım videosunu sizler için çektim ve bu şekilde video haline getirdim. Umarım keyif alarak izlersiniz. İyi seyirler. iPhone on bir kullanmadan önce Samsung Galaxy J beş Pro modelini kullanıyordum ve yani kısacası iOS işletim sistemi hakkında hiçbir bilgim yoktu. Bununla ilgili çok fazla araştırma yaptım ve aynı zamanda da iPhone on bir modelini de çok fazla inceledim. Sizler için güzel bir şekilde kutu açılım videosunu çektim. Bu arada ben, e, iPhone on biri iki yüz elli altı gigabayt olan beyaz rengini aldım. Renk tasarımlarına baktığımda ilk başlarda seri çıktığı zaman yeşil rengini çok beğenmiştim ve eğer bu seriyi alırsam yeşil rengini almayı düşünmüştüm. Ama daha sonra düşündüğüm zaman ve ileriki zamanları düşündüğümde beyaz rengi benim için daha güzel olacağını, daha güzel kullanabileceğimi bir karar verdim. Buna ek olarak da bir süre sonra yeşile olan hevesim bitti. Yani anlık bir heves olarak da düşünebilirsiniz. Kutusunu açtıktan sonra telefonu görünce iyi ki beyaz almışım dedim. Tasarımı ve rengi o kadar muhteşem ki gerçekten çok beğendim.
这一次我真 的睡着了。
Ben telefonumu Vatan'dan aldım arkadaşlar. E, MediaMarkt ve Teknosa'da da aynı şekilde takip ediyordum fiyatları. E, ama çok bir değişim olmadığını görünce o şekilde direkt Vatan'dan aldım. Burada tabletimi de MediaMarkt'tan almıştım. Çok belirgin şeyler değil bunlar. Nereden alındığı çok önemli değil. Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Trendyol veya e, Hepsiburada da yeri geldiği zaman çok belirgin bir indirim olabiliyor fiyatlarda. Ama ben internetten telefon almaya güvenmediğim için e, bu şekilde telefon alışverişimi oradan yapmadım tabii ki. Ama sizler eğer güveniyorsanız o şekilde indirimleri de takip edebilirsiniz. Kutunun içerisinde neler var diye soracak olursanız tabii ki telefonun yanında e, şarj kablosu bulunuyor ama adaptör ve kulaklık bulunmuyor. Siz onları paranızla alıyorsunuz. E, ayrıca e, bu şekilde bir tane minik bir kutu daha çıkıyor içerisinden. Onda da e, sim kart takma iğnesi çıkıyor. Bir tane sticker çıkıyor. Şu an gösterdiğim böyle bir kart çıkıyor. Yanlış bilmiyorsam garanti belgesi gibi bir şey. Çok emin değilim. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. E, bu şekilde şeyler çıkıyor. Onları daha sonra internetten de siz de ileride inceleyebilirsiniz. Ve bu şekilde birazdan telefonun açılımına geçebiliriz. E, telefonun açılımına geldik şimdi arkadaşlar. E, burada da sizi ilk başta merhaba ekranı karşılıyor. E, ondan sonra da adım adım sizi telefon farklı şeylere yöneltiyor. Farklı basamaklara yönlendiriyor. Zaten bunlarda çok zorlayıcı şeyler yok.
Bu arada Face I D arkadaşlar merak ediliyorsa diye söylemek istiyorum. Maskeliyken yüzü algılamıyor. Yani bunu bilin. Ee, parmak izi de iPhone on birde yok. Yani eğer dışarıda falan günümüzde pandemi dönemlerinde, e, normal şifrenizi girerek yapacaksınız. Ama onun dışında bence Face I D gerçekten çok kullanışlı bir özellik. Ayrıca, e, araç takımlarını ve uygulama arşivi de çok güzel olmuş. Tabii siz bunları kişiselleştirebilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış.
这次我真的睡着了。
Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Benim için hazırlaması da çekmesi de çok keyifli olan bir videoydu. Umarım sizlerle izlerken keyif almışsınızdır. E, merak ettikleriniz olursa yorumlarda bekliyorum. Düşüncelerinizi, önerilerinizi mutlaka sorun. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Aynı zamanda yakında da, e, iPhone on bir kılıf alışverişi ve aksesuarlarımı da sizlerle paylaşacağım. Ve kullandığım tabletle ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Bu şekilde sizlere tecrübelerimi de aktaracağım. Zaman içerisinde de bu şekilde görüşlerimi bildiririm. Ben de daha yeni aldım çünkü. İlerleyen zamanlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.